Persepolis çizgi romanı ve filmi bize çok şey anlatıyor. Hepinize merhabalar, ben Tolga. Uzun bir süredir planladığım bir içeriği şimdi yapıyorum. Aslında bu kanalın ilk çizgi roman ve film inceleme videosu gibi olacak. Fakat zaten ben bir Bloodborne videosu çekmiştim. Onda da ilk diyorum ama siz buna bakmayın. Ben de sizler için Persepolis'i hem izledim hem de okudum hem de birkaç tane not tuttum. Şimdi birazcık spoilersız olarak bahsedeceğim Persepolis'ten. Hem filminden hem çizgi romanından. Ardından hikayenin derinliklerine gideceğiz. Aslında hikayenin temelinde zaten bildiğimiz şeyler var. Bildiğimiz şeylerden sonrasında da spoiler uyarısı vereceğim. Oradan sonra ister spoilerlı tarafı izlersiniz, isterseniz oraya geçebilirsiniz. Persepolis çizgi romanı ve filmi arasında çok bir fark yok. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Yani filmi çizgi romanı okumadan önce izledim, çok şey kaybeder miyim diye bir düşünceniz varsa böyle bir düşünceniz olmasın. Çok bir şey kaybetmezsiniz. Ama çizgi romanı ile filmi ayıran bazı noktalar var. Normalde çizgi roman dört sayıdan oluşuyor ama bizim elimizde gördüğünüz gibi dört sayının birleştiği bir Persepolis çizgi romanı var. Marjane Satrapi'nin tamamen kendi hikayesini anlattığı ve çocukluğundan belli bir yaşa gelene kadar İran devrimiyle beraber nasıl büyüdüğünü anlattığı bir hikaye. Bu hikayeden alabileceğimiz pek çok şey var. Yasaklar var, kadın hakları var, yozlaşma var, bir ülkenin radikalleşmesi var, ülke içindeki sınıflaşma var, bu sınıflaşmadan kaçmak isteyen taraf ve kaçamayanlar var, aşk hikayeleri var. Yani gerçekten Marjane Satrapi yaşadığı tüm zorlukları hem çocuksu bir şekilde hem de gençleştikten sonrasını anlatmış. Zaten hem çizgi romanda hem de filmde temelde bize Marjane Satrapi'nin hikayesini onun dilinden anlatıyor. Zaten kitabı da kendi yazmış. Ayrıca çizimler de tamamen kendine ait ve kendisinin beyanına göre de Persepolis'le beraber yönetmen olmayı da öğrenmiş. Persepolis benim ilk izlediğimde gerçekten çok etkilendiğim içeriklerden bir tanesi oldu. Çizgi romanını çok sonra okuyabildim. Bize de arkadaşımız Özgür hediye etmişti bunu. Buradan Özgür'e de selamlar. Persepolis'in hem çizgi roman tarafında hem de film tarafında aldığı bir sürü ödül var. Bu ödülleri de zaten şu yanlara koymuşumdur. Mutlaka okuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çizgi romanı tabii ki filme göre daha detaylı bir anlatıma sahip. Daha soyut ve daha vurucu anlatımlar var. Yaşanılan süreçlerin biraz daha kanlı tarafları da çizgi romanlarda çok daha net şekilde anlatılmış. Çizgi romanlarda olup da filmde olmayan bazı karakterler var. Yani yazarın hayat hikayesini yayınlarken birazcık bazı yerleri kısmışlar filmlerde. Bunlar çok önemli hikayeler mi? Bence çok önemli hikayeler değil. Çünkü o hikayelerde vermek istediği mesajları daha sonra filmin içinde bir şekilde aktarıyor zaten. Çizgi romanda da filmde de ilgili İran süreciyle ilgili, yani bin dokuz yüz yetmişler ve seksenlerin sonlarına doğru olan süreçle ilgili sürekli bir bilgi var. Burada paranın nasıl değer kaybettiğini görüyoruz. Halkın nasıl radikalleştiğini görüyoruz. İnsanların nasıl taraf değiştirdiğini görüyoruz. Kaçak yaşamak zorunda kalanları görüyoruz. O yirmi yıllık süreci tamamen bize anlatıyor ki daha öncesinde de aslında buraya nasıl geldiği anlatılan çok güzel de bir sekans var hem çizgi romanda hem filmde. Onu da söylemek isterim. Ayrıca bu hikayede bizim de gerçekten ders almamız gereken ve gerçekten dikkat etmemiz gereken de noktalar var. Bunlardan bazıları İran'ın aslında nelerin model alınıp nasıl hale geldiği, İran'daki insanların bize ve Avrupa'ya karşı bakışlarını anlatan da çok küçük nüanslar var. Çizgi roman iki bin yılında yazılmış ama film iki bin yedi yılında çıkıyor. Yani arada yedi yıllık bir dönem var. Film ve çizgi romanla ilgili genel görüşümde sorarsanız aslında hem çocukluğunu hem de gençliğini gördüğümüz bir Karakterin sayfalar veya dakikalar içerisindeki gelişimini de çok rahat görüyoruz. Genelde filmlerde bu karakter gelişimlerini bu kadar iyi görmeyiz ama hem gerçek bir hayat hikayesi olması hem de bunun çok iyi kaleme dökülmüş olması bizi gerçekten içeriye de sokuyor. Siyah beyaz bir görüntüye sahip zaten. Arada bir renkleniyor ama o siyah beyaz görüntü içerisinde zaten kayboluyorsunuz. Filmi izlerken veya çizgi romanı okurken bu benim başıma gelse ne yaparım diye çok fazla düşündüm. Çünkü gerçekten düşünmemiz gereken de bir dünyada yaşıyoruz maalesef. Yani dünyanın gidişi de aslında bu kitaplardaki kadar kötü bir şekilde ilerliyor şu an. bin dokuz yüz yetmişler veya seksenlerden iki bin yirmi beşe kadar insanlık açısından neredeyse hiçbir şey değişmemiş. Hepimiz yine aynı bedbahtlığı yaşıyoruz. Hepimiz yine aynı dönemi yaşıyoruz. Hepimiz yine aynı kötülükleri yaşıyoruz ve bu maalesef çok değişen bir şey değil. Değişmediği için de bu kadar süre geçmişken bile hala aynı şeyleri konuşuyor olmak hepimiz açısından çok kötü. Onu söyleyebilirim. Bu yüzden Persepolis'te olan şeyleri okurken ya benim başıma gelse ben bunları yapabilir miydim? Bunları yapmak kolay mı diye görüyoruz. Zaten Marjane'in ailesinin durumu aslında iyi. Yani belli bir güçleri var, belli bir statüleri var. Bunları kullanarak yurt dışına gidebiliyorlar. Ama ben mesela o statüye sahip değilim. Yani benim başıma gelse ben çok daha büyük bir mağduriyetle karşılaşabilirim. Gerçekten insan böyle şeyleri okurken, böyle şeyleri yaşarken korkuyor. Hukuksal olarak çok kötü kararlarla karşılaşıyoruz. İnsanların şu an bir hak arayışı var ve bu hak arayışı içerisinde Persepolis'i izleyince gerçekten psikolojiniz bozulabiliyor, <laughs> haberiniz olsun. O yüzden izlemeyi bir tık erteleyebilirsiniz eğer şimdiye kadar izlemediyseniz. İkinci dikkat ettiğim nokta İran ve Türkiye arasındaki insan ve kültür benzeşmeleri. Biz gerçekten İranlı vatandaşlarla beraber çok benziyoruz birbirimize. Yani hayat şartlarımız, fikirlerimiz, düşüncelerimiz, korkularımız birbirine çok benziyor. Bu benim çok dikkatimi çekti. Kültürel olarak da çok tabii ki benzerliklerimiz var. Zaten yakın bir coğrafyadayız. Üçüncüsü kitaptaki Türkiye vurguları. Dediğim gibi çok küçük vurgular var. Persepolis temelde bir özgürleşme hikayesini anlatıyor. Yani bir özgürlüğün kayboluşu ve bu özgürlüğü tekrar kazanmaya giden yolu anlatıyor. Ve bunlarla ilgili seçimler, kayboluşlar, pek çok şey var. Yani verdiğimiz her kararın, aldığımız her kararın bir sonucunun olduğunu çok iyi anlıyoruz. Bir de bunun gerçek bir hayattan uyarlandığını düşündüğümüz zaman bu sonuçlar da en az kararlar kadar gerçek ve önemli oluyor. Bu kararı nasıl alabiliyor? Yani bu, bunu bu kadar almak kolay mı veya bu kararı almak bu kadar mı zor? Dedirten çok fazla sekans oldu. Ben iyidir, kötüdür bunlardan çok bahsedemem. Birazcık bana hissettirdikleri üzerine konuşmayı seviyorum. Marjane'in küçüklüğü bence çok vurucu bir şekilde anlatılmış. Yani belli bir yaşa geldikten sonraki yaşadıkları da çok vurucu ama küçüklüğündeki o değişim ve değişime tamamen küçüklükten şahit olması, bu benim çok hoşuma gitti. Çocukların nasıl manipüle edildiğini, bu manipülasyonun nelere sonuç açtığını, çocukların acımasızlığını veya çocukların cesaretini anlatan bir şey bu. Beklediğimden, bir çocuk olarak beklediğimden çok daha net ve çok daha vurucu tepkiler verdi. Ben beş üzerinden beş verdim galiba Letterboxd'de. Kesinlikle tavsiye ederim. Çizgi romanını ayrı tavsiye ederim. Filmini ayrı tavsiye ederim. Tabi bu bence filminden bir tık daha iyi ama ikisi de kendi alanında gerçekten çok başarılı işler.
Şimdi öncelikle İran'ın tarihiyle ilgili ve İran'daki İslami devrimi anlattığı için temelde kitabı okurken veya filmi izlerken belli başlı bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Hiçbir şey bilmiyorsanız İran İslami devrimi ile ilgili yine de film size küçük nüanslarla bu devrimi anlatıyor. Dünyada ikinci Dünya Savaşı kopuyor. O zaman İran daha modern bir topluluk ama yine tek adam rejimiyle yönetiliyor diyebiliriz. Rıza Şah da İran'ı tarafsız bölge ilan ediyor. Fakat Rıza Şah birazcık böyle Alman yanlısı, Alman hayranı biri. Riskleri göze alamıyor. Riskleri göze alamadığı için de İkinci Dünya Savaşı'nda İran'ı tarafsız bölge ilan ediyor. Tarafsız bölge olduğunu gören müttefik kuvvetler de hem İran'ın Alman hayranlığını göze alamıyor hem de bölgede bir güç olabilmek için İran'ı işgal edip Rıza Şah'ı gönderip onun yerine oğlu Şah'ı getiriyorlar. Burada da yani İsmet İnönü'ye ne kadar saygı duysak, İsmet İnönü'ye ne kadar sevgi beslesek az diye düşünüyorum. bin dokuz yüz elli bir yılında da İran eski Başbakanı Muhammed Musaddık İran'da petrolü keşfediyorlar ve bu petrolü millileştiriliyor. Büyük Britanya hükümeti bu karara ambargo uyguluyor. Yani Şah'ı geri getiriyorlar. Diyorlar ki sen burada tek adam ol, petrolü bize ver, biz sana burada güç verelim, para verelim diyorlar. Şah'ın asıl amacı da ülkeyi bir cumhuriyet, modern bir cumhuriyete çevirmekti. Fakat Büyük Britanya hükümeti kandırıp İran'da tek adam rejimi oluşturmaya başlıyor. bin dokuz yüz elli üç yılında da C I A ve İngiliz ajanlarının desteğiyle Şah tekrar İran'ın başına geliyor. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına Şah kaçana kadar, gönderilene kadar da bu hüküm sürmeye devam ediyor. Kitapta da bunu şöyle anlatıyor. Şah mandacılığı kabul etti. Manda olmayı kabul etti. Çünkü Gandhi kadar eğitimli değil, Atatürk kadar da lider değil diyor. Atatürk'ün kıymetini, İsmet İnönü'nün kıymetini bilmemiz gerekiyor. Canım paşalarım. Bizim kitabımız da Şah'ın gitmek üzere olduğu, kaçmak üzere olduğu dönemde gerçekleşiyor. Şah kaçtıktan sonra bir seçim yapılıyor. Sözde seçimde yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oyla İslam Cumhuriyeti seçimi kazanıyor ve bir İslam devrimi gerçekleşiyor İran'da. Bizim karakterimiz de tam olarak burada ortaya çıkıyor. Tabii bunun sırasında isyanlar var, halkın ayaklanması var, gece çatışmaları var. Her şeyin daha iyi hale gelmesini beklerken birden İran'da her şey daha kötü hale geliyor. İran daha da modernleşebilecekken tamamen kapalı bir kutu haline geliyor. Biz hem filmde hem de kitapta bunun Marjane Satrapi'nin hayatına nasıl etki ettiğini görüyoruz. Örnek veriyorum, okullarda Şah kaçmadan önce Şah'ın Allah tarafından görevlendirildiği ve İran'ın yegane lideri olduğu söyleniyor. Marjane Satrapi bunu ailesine söylediği zaman ailesi onun öyle olmadığını, okullardaki bir manipülasyon olduğunu çocuğa anlatıyorlar. Ayrıca Marjane Satrapi çok böyle hayalperest bir çocuk. İşte kendini dünyanın son peygamberi zannediyor. İşte geceleri Allah'la konuşuyor. Sonra kitap okumaya başlıyor. Amcası çünkü bir komünist, Rusya'ya, Moskova'ya gitmiş gelmiş. Amcasından çok etkileniyor. Karl Marx okumaya başlıyor. Sonra geceleri Allah ve Karl Marx'la muhabbet etmeye başlıyor. Yani çocukluğunu Ve hayal gücünü bu şekilde yaşayan bir çocuk. Sonrasında Şah gittikten sonra İslami devrim oluyor ve her şey, hayatlarındaki her şey tepetaklak düşmeye başlıyor. Yani devrimden önce bu çocuk Fransız okulunda okuyormuş mesela. Sonra normal bir okula gitmeye başlamış. Gene daha yüksek statüdeki insanların gittiği bir okul ama tamamen haremlik selamlık ve İran İslami Cumhuriyeti'nin öğretilerinin olduğu bir okul şekline gelmiş. Örnek veriyorum, üniversitelerdeki eğitimler durduruluyor müfredatın yenilenmesi için. Sokakta işte ahlak polisleri dediğimiz polisler gezmeye başlıyor. İnsanların evlerin içine kadar neler yapıp neler yapmayacaklarını anlatmaya başlıyorlar. İnsanlar mesela parti veriyor, partiler basılıyor. İnsanlar çatılardan kaçmaya çalışıyor, düşüyorlar, ölüyorlar, vefat ediyorlar. İran'daki olayları tüm çıplaklığıyla görüyoruz. Bu kitapta daha net ve daha keskin bir şekilde anlatılmış. Ama İslami devrimden sonra da bir de bunu yaşarken bir savaş çıka geliyor. Birinci Körfez Savaşı deniyor bu savaşa da İran ve Irak arasında. İran İslami devriminden sonra bazı pilotlarını, bazı askerlerini, bazı piyadelerini idam ediyor ya da hapse atıyor. Orada da bir askeri boşluk oluşuyor. İran'ın o zamanki lideri Saddam Hüseyin de bu askeri ve siyasi boşluktan faydalanarak İran'a savaş açıyor. Bu savaş bu arada sekiz yıl sürüyor. bin dokuz yüz seksen ile bin dokuz yüz seksen sekiz arasında sürüyor. Hatta bir yerde Bağdat'a misilleme yapılması için hapishanedeki pilotlar çıkartılıyor ve İslam devrimi öncesindeki marş televizyonda çaldırılıyor. Çünkü pilotların çıkmadan önceki son dilekleri o marşın tekrar televizyonlarda çaldırılması. Yani İran İslami Cumhuriyeti de bu kadar zor duruma düşüyor bu savaşta ve pilotları çıkartıp dediklerini yapmak zorunda kalıyorlar. Savaşla beraber bir iç savaş da çıkıyor. Bu savaşta özgürlükçüler ve rejimi savunanlar arasında gerçekleşiyor. İnsanlar ölüyor, insanlar katlediliyor, hapishanelere atılıyor. İşte Marjane'in amcası da mesela içeri, Rusya'ya kaçarken içeri alınıp idam ediliyor. bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar da İran bu sebeple sınırları kapatıyor. Belli kişiler, belli izinleri olanlar sadece yurt dışına gidebiliyor. Bu sınırlar açıldıktan sonra da artık oradaki ortam çok gerildiği için Marjane'in ailesi on dört yaşındayken Viyana'ya gönderiyor. Yani spoilersız tarafta bahsettiğim statü olayı tam olarak bu. Yani Marjane'in ailesinin onu Viyana'ya gönderebilecek kadar gücü var. Peki Marjane ailesinin, Satrapi ailesi niye oraya gitmiyor? Bir, İran'daki statülerinden memnunlar. Yani belli bir sınıfın üstündeler ve bu sınıfı bırakmak istemiyorlar. Viyana'daki belirsizlik belli ki onları korkutuyor ve vatanlarını terk etmek istemiyorlar. Yani bir vatan sevgisi de bir vatan anlatısı da kitapta mevcut. Ailesi vatanını sevdiği için terk edemiyor bir şekilde. Belli başlı tatiller dışında da zaten bunu hiçbir zaman görmüyoruz. Ha bu arada Marjane mesela Viyana'ya gitmeden önce ailesi bir Türkiye tatiline gidiyor. Türkiye tatilinde de ailesi Marjane'e Michael Jackson kaseti alıyor, poster, Iron Maiden posterleri alıyor ve bunları sınırdan kaçak bir şekilde sokuyorlar. İşte posterleri astarın, mont astarının içine sokuyorlar. Radife ayakkabılarının altına koyuyorlar falan. Yani tamamen girişte ve çıkışta bir eşya kontrolü var. Yani bu kadar halı bir kutu olmayı tercih ediyor İran. Sınırların ilk açıldığında da ailesinin böyle bir Türkiye tatili var. Sonrasında da Satrapi'yi, Marjane'i Viyana'ya gönderiyorlar ve Viyana aslında Almanca konuşulan bir yer fakat orada Fransız okuluna gidiyor. Bir noktadan sonra olay İran kültürüyle Avrupa kültürünü karmalaştırmaya geliyor. Çünkü Marjane hem ergenlik döneminde gittiği için hem de Avrupa'daki kültür ona daha Farklı geldiği için tabii ki bocalıyor. Yani burada da şeyi düşünüyorum. Biz bile şehir değiştirirken, konum değiştirirken, ev değiştirirken ne kadar bocalıyoruz. Böyle bir durumda vatanında savaş varken her şeyi, aileni dahi bırakıp oraya kadar gidip kültür şoku yaşamak da gerçekten çok kötü. Belki ailesiyle gitse bu kadar büyük bir kültür şoku yaşamazdı, bu kadar bocalamazdı ama tek başına gittiği için bu bocalamayı çok yüksek perdeden yaşıyor Marjane. Her şeyi hissediyorsunuz. Yani Marjane'le beraber o tüm korkularını, tüm kaygılarını, tüm bocalamalarını hepsini hissediyorsunuz. Onunla beraber haksızlığa uğruyorsunuz. Onunla beraber hatalar yapıyorsunuz. Onunla beraber aşık oluyorsunuz. Her şeyi hissediyorsunuz ve bu his hem kitapta hem filmde gerçekten sizi hikayenin içine atıyor. Filmin nasıl bittiğini anlamıyorsunuz, kitabın da nasıl bittiğini anlamıyorsunuz. Ve Marjane'in Viyana'ya gittiği dönemde dolar kuru da bir dolar yüz on tumanmış. Tuman oranın para birimi. Şah varken bir dolar yedi tumanmış bu arada. Birden aradaki mesafenin artması, fiyatların daha pahalı hale gelmesi, kıtlığın artması da insanı korkutmuyor değil bunları izlerken. Şimdi biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı sonrasında Viyana'da da tabii ki orada bir Nazi hegemonyası da yerleşmiş. Ne kadar artık savaş bitmiş ve Naziler temizlenmiş olsa da insanların içerisinde o dazlak denilen figürler dolaşmaya devam ediyorlar. Marjane onlarla karşılaştığında diğer Avrupalılar kadar korkmuyor. Çünkü hep aklında şey var. Ya ben İslam devrimini gördüm. Hani bunlar o kadar radikal değiller. Yani dazlakları görüyor, onlarla muhatap oluyor, kaçıyor ediyor ama korkmuyor. Diğerleri kadar korkamıyor. Çünkü Marjane savaştan geldi, oradaki baskıyı gördü, rejim değişikliğini gördü, yakınlarını kaybetti. E hal böyle olunca da oradaki dazlaklar onu korkutmuyor. Bu bana yani izlerken böyle tebessüm ediyorsunuz ama bu çok acı bir şey. Marjane burada önce annesinin bir arkadaşında kalıyor. Annesinin arkadaşı Marjane'i sevmiyor, onu rahibe okuluna gönderiyor. Rahibe okulunda Marjane bir süre kalıyor ama sonra oradaki rahibelerle tartışıp yedi tane eşcinselle beraber aynı eve çıkıyor. O dönemde annesi geliyor. Beraber böyle bir ay tatil yapıyorlar. Kafayı resetliyor <laughs> Marjane. Sonra oradan da annesiyle beraber başka bir ev buluyorlar. Orada bir tane kadının yanına yerleşiyor. Uzun bir süre kadının yanında kalıyor. Aşık oluyor, aldatılıyor derken en sonunda bunalıma gidip o kadınla da tartışıp İran'a geri dönüyor Marjane. Yani tüm bu Viyana hikayesini ardında bırakıp tamamen geri dönüyor. İzlerken şey dedim ya, gerçekten bu kadar radikal bir rejime dönmek okey mi? Yani bu bunu yapmalı mısın diye düşündüm. Fakat sonra annesinin, ailesinin yanında kendini daha güvende hissettiğini düşündüm. Yani ben aynı kararı verebilir miydim bilmiyorum. Bana bunu sorgulattı Persepolis. Ben yurt dışından bu kadar radikal bir rejime, savaşın ortasına, ne olduğunu artık neler geliştiğini bilmediğim bir ülkeye geri dönme kararı alabilir miydim bilmiyorum. Çünkü Avrupa'daki rahatlık, Avrupa'daki o genişlikten sonra İran çok daha kapalı bir yer. Ki özellikle İran'daki kadınlara yapılan baskının daha da yüksek olduğunu düşünürsek bu düşündüğümden birkaç kat daha fazla cesur bir hareket. İran'a döndükten sonrası filmde neredeyse aynı gidiyor. Çok böyle önemli detaylar yok. Orada da işte İran'a geliyor. İran'da aşık oluyor, evleniyor ve evlendikten sonra bir partide arkadaşı vefat ediyor.
Kaçarken. Marjane zaten kötü bir ilişki olduğunu düşünüyor artık ve boşanıp Fransa'ya gidiyor. Zaten hikaye de Fransa'da bitiyor. Persepolis gerçekten çok vurucu bir hikaye. Bir erkek olarak Persepolis'i izlerken tedirgin oldum. Korktum, çekindim. Bir kadın veya bir L G B T birey Persepolis'i izlerken neler düşünür tahayyül edemiyorum. Marjane bunları yaşarken neler yaşadı tahayyül edebilim, edemiyorum. Yani bu gerçekten yaşaması da, izlemesi de, düşünmesi de çok zor şeyler. Biz burada neler yaşıyoruz işte son dönemdeki her şey ortada. Zaten son dönem böyle olduğu için bu kitabı okuyup, filmi izleyip anlatmayı tercih ettim sizlere. Ara ara böyle hikayeler gelecek. Bu bir konuşma, inceleme değil. Biz burada Persepolis üzerine konuşuyoruz beraber, öyle söyleyeyim. Yani Marjane ve ailesi baskı ve özgürlük arasında sıkışmışlar. Vatan sevgisiyle korkular arasında sıkışmış bir aile. Tüm bu yaşananların arasında sıkışmış ve ne çocukluğunu ne ergenliğini tam olarak yaşayamamış bir karakter. Persepolis o yüzden benim okurken de izlerken de çok etkilendiğim, çok beğendiğim içeriklerden bir tanesi. Ben tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kadar da benim Persepolis'le ilgili anlatacaklarım, diyeceklerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bu videoyu izlerken hak, hukuk, adalet yerini bulmuştur. Siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama biz şu an otuz Mart iki bin yirmi beş gecesindeyiz. Bayramın birinci gününe girmek üzereyiz. Kendinize çok iyi bakın. Başka film, dizi, kitap konuşmalarında görüşmek dileğiyle. Bay bay.